Yepyeni bir e, gündeme dair programıyla karşınızdayım. Ben İbrahim Atılgan. E, bu haftaki konumuz bayramlaşmayla ilgili olacak. Bu konuyla ilgili mahalle İmam Hatibimiz Mehmet hocamızla sohbet ettik. Önce o sohbetimizi izliyoruz, daha sonra tekrar birlikteyiz. E, hocam selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Aleykümselam. Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler.
E, hocam bugünkü konumuz e, bayramlaşmayla ilgili olacak. Malum önümüzde e, bayramlar var.
Evet.
Bu konuyla ilgili size iki sorum olacak. Bu sorular birbiriyle alakalı sorular. Birinci sorum, e, biz küçük yaşlardan itibaren e, camideki bayramlaşmalara katıldık çok şükür. iki bin on bir yılından bu yana video çekerek kayıt altına almaya çalıştık, başladık. Bazı yıllar hariç genelde kayıt altına aldık. Gönül isterdi ki e, tüm yılları kaydetmek ama kısmet olmadı. Amacımız o, o güzel anları tekrar yaşamak ve vefat edip aramızdan ayrılanlara rahmet okumak. İlk yıllarda camideki bayramlaşma oranımız yüzde yüz iken en son kutladığımız Kurban Bayramı'nda yani iki bin yirmi dörtte bu oranımız yüzde yirmilere kadar düştü. Yani siz haydi bayramlaşalım dediğinizde cemaatin yüzde sekseni dışarı çıktı. E, bu durum bizi ne yazık ki bayramlaşmamaya doğru götürüyor. Bu konuyla ilgili ne yapmak gerek, ne dersiniz?
Evet, öncelikle Ramazan ayımız mübarek olsun. Ee, Rabbim inşallah bizlere bu mübarek ayda yaptığımız ibadetleri ahseni kabul ile. Bu bayramlar fırsat, fırsattır bizim için.
Amin.
Zaten köyümüzde, mahallemizde böyle güzel bir adet varken aradaki ülfet ve muhabbeti gerçekleştiren, e, e, kin ve nefreti uzak, hasedi de uzak tutan bu uygulamayı fırsata çevirmek lazım. Her zaman söylüyoruz. O yüzden bayramlaşma bizim için hakiki manada küslüğü ve dargınlığı uzak tutan bir e, fırsat olarak bilip bu adetle beraber, köyümüzdeki bu adetle beraber bunu fırsata çevirip aradaki bütün küslük ve dargınlığı ortadan kaldırmak bizim lehimize, bizim efendim hayrımıza olacaktır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Bayramlarla ilgili özellikle bayram namazından sonra dikkat çektiğiniz işte çoğu çıkıyor. Aslında bu iyi bir şey değil. İşte bayramı bayram yapan muhabbettir, selamlaşmaktır, hal hatır sormaktır. Bu cuma için de geçerlidir. Ben sürekli hatırlatıyorum. Cumamızın cuma olması için, bayram olması için birbirimizin hal ve hatırını sormamız, küslüğü ve dargınlığı ortadan kaldırmamız ve e, kardeş olmamız, birbirimize sırt çevirmememiz lazım gerektiğini bizim bilmemiz ve ona göre yaşamamız gerekiyor.
Evet.
Bunu da hatırlatmış olalım.
Eyvallah hocam, sağ olun. Hocam e, bir diğer sorum da aynı ama birbirine benzer sorular demiştim. E, son yıllarda ev ziyaretlerinde de e, bölünmeler var. Mesela biz birinci evdeyken cemaatin bazısı üçüncü, dördüncü eve gidiyor. İkinci evde e, bayramlaşmıyor. E, bu konuda cemaate ne demek istersiniz? Ne yapmalı?
Şimdi aslında dediğiniz gibi birbirleriyle bağlantılı işler ya da mesela bayramlaştığımız zaman işte atlıyor bazı kişileri ve onunla, onunla beraber onun sofrasından, onun efendim koyduğu ikramdan yemeyerek gidiyor.
Evet.
Bu Müslümana yakışan bir davranış değildir. Mümine yakışan bir davranış değildir. Başta dediğim gibi bu adeti aslında Hatay'da sayılı yerde olan, belki de benim hiç şahit olmadığım bir adet daha önce dediğim gibi. O yüzden bu adet fırsata çevirerek aslında tam zamanı o ikramları verildiği zaman atlamadan Müslüman kardeşine selam ver. Selam verdiğinde eğer almıyorsa bu senin zararına değildir.
Aynen anlatmıştınız, evet.
Bunu bilmemiz lazım. Kendisinin hayrınadır. Selamı vermediği zaman kendisi kaybediyor. Selamı almadığı zaman karşıdaki taraf.
Evet.
Bizim üzerimizdeki sorumluluk, bizim üzerimizdeki yük kalkmış oluyor. Zaten bizim de amacımız budur. O yüzden e, cemaatimizden, köylümüzden e, temenni ve ricamız e, bayramı bayram olarak yaşamak ve aradaki küslük ve dargınlığın artık sona ermesi, e, ne olursa olsun e, Allah için sevmek ve Allah için buğz etmeyi kendimize bir e, görev olarak e, görmek ve bunu bu şekilde yaşamamız gerektiğinin farkına varalım. Son sözümüz e, bu bayram, e, bu fırsatı dediğim gibi değerlendirip e, bayramı bayram gibi yaşayan ve e, Allah'ın rızası mesele Allah'ın rızası olarak görüp, yani ben diyecek ki e, o mümin kardeşimiz Allah razı değildir kardeşim.
Eyvallah hocam.
Bizim küs durmamıza Allah razı değildir. O yüzden ben selamımı, muhabbetimi senden eksik etmek istemiyorum. Ben seninle küs kalmak istemiyorum diyerek bu adımı atan kişi Allah'ın rızasını kazanmıştır. Günahları bağışlanmıştır ve bu şekilde yapan kişi kesinlikle ziyan olmamıştır. Bunu da bu şekilde bitirelim.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Nerede o eski bayramlar? Eski bayramlar daha güzeldi denir. Hep böyle söylenir. Şimdi soru şu: değişen bayramlar mı yoksa insanlar mı? Bana ve birçoğumuza göre tabii ki insanlar. Ne yazık ki son yıllarda kardeş kardeşe düşman, akrabalık ve komşuluk ilişkileri bitmek üzere. Herkes kendi derdine düşmüş durumda ve birçok sebepten dolayı bayramlarımız güzel, iyi geçmiyor olabilir. Gönül ister ki kırgınlıklar bitsin, dargınlıklar bitsin, komşuluk ve akrabalık ilişkileri tekrar canlansın. Herkes birbirini sevsin, kardeş olsun tekrar. Emin olun bu olumlu olaylar bayramlarımıza da yansıyacak ve bayramlarımız daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bizim iki büyük değerimiz vardı. Birincisi düğünlerde kullandığımız bayrak takımı, ikincisi bayramlaşma. Ne yazık ki iki bin sekizden sonra bayrak takımı geleneğimiz bitti. Yeni nesil ne olduğunu bilmiyor. Elimizdeki videolarla anlatmaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. İkincisi ise bayram, bayram ziyaretleri. Bu ziyaretler bize büyüklerimizden miras bırakıldı. Biz de yeni nesillere miras bırakmak zorundayız diye düşünüyorum. Bu konuda elimizden geleni yapmamız gerek. Yine eskisi gibi olalım, bir olalım, kardeş olalım. O zaman her şey eskisi gibi e, olacak diye düşünüyorum. Değerli vaktinizden daha fazla çalmak istemiyorum. O yüzden diyeceklerim şimdilik bu kadar. Yepyeni bir e, gündeme dair programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hayırlı bayramlar, mutlu bayramlar diliyorum.